İlk önce köpeğimizin yemini verelim. Hacı fıçı fıçı. Abi bu yıl da ülkenin her yerinde soğuk var arkadaşlar. Her yerinde. Hadi gel ye. Uy. Uy. Uy, çok sore. Uy. Uy, çok sore. Uy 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 uy. Uy keko. Uy keko, çok sore keko. Are are pır sore. Are Kur'an-ı Kerim. Uy, uy. Sıçma, yani yapma sakın bir şey. Sakın bir şey yapma, tamam mı? Yok ya, iyileşmiyor. Abi bak, biraz yem veriyorum, hepsini çıkartıyorum.
Kral Enzo. Enzo abim hoş geldin. Enzo nerelerdesin abim benim sen? Bunun dilinin altında ne lan bu? Bir şey var da ne bu anlamadım. Neyse onu en son çıkartırım. Tüylerini yol sarımsak ver. Baya bu nedir abim benim? Kuşun tüyünü görmüyor musun yolmuşuz? Kendisi yemiyor, yemiyor. Her gün sarımsak ver diyorlar. E ben de veriyorum ya abim benim. Abi çok bilmiş gibi hareketler yapmayalım. Ben yapıyorum arkadaşlar. Bu kuşun zayıf düşmemesi lazım. Dinç durması lazım. Kendi yemiyor. Taş patlası 4-5 tane yiyor. Yapıyoruz da. Bak yemiyor. Şşş. Böyle yediremiyorum ya. Bir dakika, bir çözüm bulmam lazım. Ananız. Ne yapalım? Allah'ın hayvanı. Düşeceksin. Ne yapıyorsun?
Cilvila İstanbul'a geliyor. Ay Allah onun belasını vermesin. Tamam. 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 Sakin. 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 Tamam. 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 Tamam.
Ya. Baba. Öğretmenim ne dedi biliyor musun? Hayır, hiç de öyle bir şey demedi. Kimseden de çekinme dedi. Senin kızın olduğum için onur duyuyorum baba.
Seni tutsam yiyeceksin mi? Yiyeceksin mi böyle? Hı. Ye. Yemez lan. Ben yedirmeliyim. Şey olmuş, sallabaş olmuş canlar. Yemiyor, çıkartıyor ağzından.
Mecbur yedirmemiz lazım. İlacı var. İlacına sipariş ettim. Neydi o ilacın adı? Etpantiyon mu ne? Öyle bir ilaç vardı. Iğdır'da yok ya. Eczanelere sordum. Yokmuş. Buğday ver. Abi ben de şey veriyorum ya. Ben de karpuz çekirdeği veriyorum bak. Çekirdek daha iyi. Buğday vermeyeyim. Bizimkiler karpuz çekirdeği yiyor. Yo, boğazında kalmaz. Şırıngam yok ya. Bir de bu yavru değil ki şırıngayla besleyeyim canlar. Yemiyor da verdiğimi çıkartıyor hemen. Kuru pipetle nasıl besleyeyim? Bu buğday pipetin içinden geçer mi? Saçmalamayın. <laughs> Yok, bu tek öyle olmuş. Buğdayları ez. Abi saçmalamayın. Saçmalamayın. Kuşun ismi var. Ama burada söylemeyeyim kuşun ismini ya. Söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi ismini arkadaşlar? Söyle. Tamam, söylüyorum. İsmi Kuş.
Bir de artık küçük kardeşlerimize, bazı küçük kardeşlerimiz var. Geçen gün beni çok hayal kırıklığına uğrattılar. Onlara artık kuşmuş vermeyeceğim. Ya bende iki tane posta kuşu vardı. Geldiler, dedi ki Furkan abi bu posta kuşlarını bana verebilir misin? Çok seviyorum da posta kuşlarını. Ya dedim tamam kardeşim, ne olacak ki? Posta kuşu da biliyorsunuz yarış kuşu demek. Neyse buna verdim iki tane posta kuşunu. Çocuk eve gitti. Böyle aradan bir hafta falan geçti. Sonra yayına geldi. Bana ne yazsa iyidir. Abi geçen gün senden aldığım posta kuşu tek postada öldü. Yani ben bunlara ne diyeceğim ki? Yani ne diyeceğim ki bunu arkadaşlar? <laughs> Versen hata, vermesen hata. Ulan aklıma bir fikir geldi. Şurada bir pipet gördüm. Ama pipetle ne verebilirim ki? Aa dur, buldum. Yo, suyu içiyor. İçiyor suyu. Mesela bu pipetin içine örneğin böyle tek tek buğdayları koysa, sonra şuradan bir üflese nasıl olur? Böyle daha kolay olur da. Ölmez ölmez. Ya normalde iyi mantık da. İşte bak çıkmıyor, görüyor musun? Mesela dur üfleyeyim. Kuru kafa çalışmıyor ki. Bu olmaz, bu olmaz. Suyu da koyacağım da. Su da koyacağım. Eğer işe yararsa bu kuş artık. Ya niye boğulsun? Tam boğulursa vebali bana. Vebali bana. Ben alıyorum vebalini.
Geleceğini zannetmiyorum ama yine de bir deneyelim. Aslında böyle maya tarzı bir şey olsaydı o daha iyi olurdu da. Neyse bunu bir deneyelim, belki olmadı. Olmadı sanki ya. Yok, hepsi içinde durdu. Dur. Yok, buğdaylar içinde. Ulan üflüyorum gelmiyor, böyle yapıyorum geliyor. Saçmalığı gördün mü? Üfledim gelmedi. Böyle böyle yaptım hepsi geliyor. Dur biraz. Abi Allah hiç kimseyi kimseye muhtaç etmesin.
Öldü. Ay. Ay Allah kahretsin ya. Tüh. Öldü. Ne oldu ki oğlum? Bir şey de yapmadım ya. Oğlum bir şey olmadı ki, az bir şey ver. Allah kahretsin ya. Sarımsağı da hazırlamıştım ha. Nasıl öldü ki bu? Şaka şaka kandırdı. Niya? Ay Niya.
Arkadaşlar kuşlarda ya bu olmaz, bir dakika. Kuşların karnı burada. Burada da şöyle bundan daha geniş bir boru var. Ne atsan gidiyor, rahat ol. Yeni yapmıyoruz bu işi. Yani şöyle uzun ya, o öyle akıp gidiyor. Ama böyle misket gibi olsa zorlanır. Uzun olması önemli değil. Aynen gidiyor. Biri demiş helal biliyor abi, bilmesek evde bakmayız ki, gözünüzü seveyim. Dur biraz seveyim. O şu an stres yaptığı zaman boynunu böyle yapıyor. Stres demek de korku demek. Ama böyle onu sakin bırakınca biraz düzeliyor. Tamam, tamam, tamam. Tamam. Tamam, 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 tamam.
Bu. Qarsan.
Kustum. Elime tıçtı.
O səs səndən çıxırdı.
<laughs>
Vay. Qorxmuşdum.
Hadi şimdi onu şeye götürelim. Kuşu odasına götürelim.
Hı. Şöyle. Şöyle kaliferin yanına bırakıyorum canlar. Şimdi bu sıcakta düzelecek biliyor musun? Şu an mesela kalifer sıcakta, şimdi sarımsak verdim. Karnını da birazcık doyurduk. O şimdi kaliferin sıcağında boyunu iyileşecek inşallah. Valla Eren abim teşekkür ediyorum. Evet, masamızı da bir silelim. Ay doğru, niye görmemiştim. Yok bir şey olmaz ki arkadaşlar. Allah'ın hayvanı yani abartılacak bir durum değil. İnsanoğlu oraya yapmadı ki. Kuş yapmış, ne olacak? Böyle şeylerde tiksinmeyin. Ben tiksinmem öyle şeyler. Yani normalde ben de çok takıntılıyım da öyle şeylerde şey değilim arkadaşlar. Yani hayvandan insana zarar gelmez derler ya, o mesela.